Hadi in aşağı. Hadi. Aşağı aşağı ineceksin. He? Sen ne yapıyorsun burada? Arabada ne işiniz var? Arkadaşlar akşam işten eve geldim. Arabayı park ettiğim anda onlara yemek verdiğim sitenin bütün kedileri hemen beni bekliyorlar. Ve kapıyı açar açmaz arabaya bindiler. Orada da bir yavru kedi. Sen de mi bineceksin? He? Tamam. Takım tamam oldu. <laughs> Takım tamam oldu. Hep beraber cümbür cemaat gezmeye gidelim arkadaşlar. He? Gezmeye gidelim mi? İsterseniz bir de radyo açalım. Ha? Cesur, ne diyorsun? Senin keyfin yerinde mi? He? Cesur indi. Acıktı herhalde. Sen? Sen ne zaman ineceksin? Hadi. Hadi eve gideceksin. Acıktın. Hey. Hiç umurunda bile değil. Gidersen git eve. Benim keyfim yerinde, rahatım yerinde der gibi. Dostum. Hı? Sen niye inmiyorsun? Ha? Sen niye inmiyorsun? Ha? Niye inmiyorsun?
Ama yavru kedi nereye gitti? Ha? Hey dostum. Neredesin? Bücür neredesin? Yavru kedi koltuğun arkasına, altına geçti arkadaşlar. İşte böyle her akşam ben gelir gelmez arabamın peşine koşarlar. Arabamı söndürüp park ettikten sonra da hücum ediyorlar. Daha kapıyı açar açmaz arabaya hücum ediyorlar. Onlara hani bize mama getirdin mi diye. Her akşam da onlara mama getiriyorum arkadaşlar. Onun için hadi in aşağı. İnsene. Bak. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Hey, in aşağı. Hadi. Hadi. Eve gideceğim. Hadi in aşağı. Hadi dostum. Bu arada yavru kedi nerede onu bilmiyorum. Orada değil. Gel. Yavru kedi kayboldu. Gel. Gel bakalım. Sen burada mısın? Gel buraya. Bunun keyfi yerinde, çıkacağı yok. Yavru kediyi arabadan çıkarmam lazım. Evet, buldum. Evet, işte Bücür burada. Gel bakayım. Gel. Gel. Hadi gel. Gel. Hoppa. Hadi. O. Yavru kediyi yakaladık arkadaşlar. Arabadan çıkardım. O da bize alıştı artık. Yeni bir misafir. Bakın şöyle. Az önce yemek verdim. Doydu. Şimdi sıra Diğerine geldi. Oo, hadi in aşağı. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Ben bunları dışarı çıkarmam biraz zaman alacak. Hadi. Bunlar bayağı alıştı. Herkes arabaya saldırdı. Bücür yine bindi. Evet, iniyoruz. Sen nereden geldin? Gel bakayım. Gel buraya gel. Sen de mi alıştın arabaya? He? Sen de mi alıştın? Bak şurada yemek var ya.